Tamam değil mi ha? Bak bu kes, kesin değil mi? Daha önce de öyle dedin olmadı. Yapmadın.
Kesin dedik ya lan. Ne meraklıymışsın sen de.
Tamam. O zaman sana son bir şey soracağım. Şimdi tamam ya hani kesin ya. Neden?
Çünkü bunu bilerek yaşayamam. Ya o, ya ben. O benim yerimde olsa kafasını sıkardı. Ben de...
Hangisi?
Ben işte lan, ben. Kaç tane ben var?
E Vartolu, Saadettin, Salih. Hangisi?
Salih, Salih.
Ha.
Babasının oğlu Salih. Yoksa Saadettin olsa Yamaç falan dinlemez. Gömüverirdi ıssıza.
Hem depresyon hem çoklu kişilik bozukluğu. <laughs> Vallahi sen bu yaşına kadar iyi yaşamışsın. Vallahi. Vallahi öyle yani. Bakma öyle. Bak ben olsam, hani bugün ben kim olursam olayım, çocuğumun, karımın katilini bulsam, ha onun kim olduğunu bilsem, kardeşim olsa gözünün yaşına bakmam, sıkarım kafasına.
Bir işte bak. Bir iple iki kuş.
Ne?
Ben yapamam. Yamaca yapamam. Ama bunu bilerek de yaşayamam.
O yaşayabiliyor mu?
Ne?
O diyorum, o, o. O ne o? E, Yamaç ha, Yamaç ya, yaşıyor mu? Yaşayabiliyor mu yani? O iyi mi? Nefes alabiliyor mu?
Oysa o. Başkası da başkası. Ben babamızın katilini bulacağım. Babamızın katilini bulup onun canını alacağım Yamaç.
Eyvallah. Bul. Bul ve acısına son ver.
E tamam. Ver basayım. Hayda! E ama olmaz ki böyle. E sen tamam dedin ya, kesin dedin ya. Olacak dedin ya. E sen benimle hep oynuyorsun böyle.
Kolay değil diyor.
Kim? Ne? Ne diyor?
Ölmek. Ölmek kolay değil diyor Yamaç.
E tabii, tabii değil, değil öyle kolay değil öyle. Oho, ölmek o kadar kolay olaydı. <laughs> Dünyada adam kalmazdı.
Benden istiyor.
Kim?
ACISINA son vermemi. Haklıydın. Ölmek kolay değil. Onu öldürmemi istiyor.
Benden isteyecek tabii. Benden isteyecek. Kimden isteyecek? Çünkü Vartolu Saadettin her zaman bir yolunu bulur. Affetmez, acımaz, intikamını alır. Babasının oğlu mu? Yine alır. Yapar o yapar. Çünkü daha önce yapmışlığı var. Canından can mı? Fark etmez. Koparıp alır. Kendi kafasına sıkamıyor.
Benden istiyor.
Benden istiyor.